Temel pencere elemanları. Microsoft Office iki bin on programlarında birçok özellik ortaktır. Bu bölümde bu özellikleri Word iki bin on programını kullanarak öğreneceksiniz. Bu bölümde öğreneceğiniz birçok özelliğin Excel, PowerPoint, Access ve diğer Office iki bin on programları için de geçerli olduğunu unutmayın. Şimdi Word iki bin on çalışma penceresinin elemanlarına kısaca bir göz atalım. İlerleyen bölümlerde bu konular ayrıntılı olarak anlatılacaktır. Pencerenin üst kısmındaki bölüme başlık çubuğu denir. Başlık çubuğunda belgenin ismi görüntülenir. Başlık çubuğunun sağ tarafındaysa simge durumuna küçült, ekranı kapla ve kapat düğmeleri bulunur. Başlık çubuğunun sol tarafında hızlı erişim araç çubuğu bulunur. Bu araç çubuğu sık kullanılan komutları etkinleştirmek için düğmeler içerir. Başlık çubuğunun altındaki bölüme şerit denir. Şerit, programda çalışmak için gerekli olan tüm komut ve denetimleri içerir. Şerit bir dizi sekmeden oluşur ve her sekme belirli görevlere ayrılmış komut gruplarını ve denetimleri içerir. Şu anda giriş sekmesini görüntülemektesiniz. Diğer sekmelerdeki araçları görüntülemek için üzerlerine tıklamanız yeterlidir. Pencerenin alt kısmındaki bölüme durum çubuğu denir. Durum çubuğunda belge ile ilgili bilgiler yer alır. Durum çubuğunun sol köşesinde sayfa sayısı, sözcük sayısı gibi bilgiler yer alır. Programa ve açık olan belgeye bağlı olarak durum çubuğu başka göstergeleri de içerebilir. Durum çubuğunun sağ tarafında yer alan yakınlaştırma kaydırıcısıyla belgenizin ekranda ne oranda görüntüleneceğini belirleyebilirsiniz. Bu kısımda yer alan görünüm düğmeleri sayesinde ise belgenizin görünümünü hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Word penceresinin merkezi çalışma alanı olarak adlandırılır. Belgenizin sadece bir kısmı çalışma alanında görüntülenebilir. Dikey ve yatay kaydırma çubuklarını kullanarak çalışma kitabının diğer alanlarını da görüntüleyebilirsiniz. Şimdi tüm bu elemanları ayrıntılı olarak inceleyelim.